Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi günler diliyorum. Bir buçuk günlük bir tatilimiz oldu ve e, Cumhuriyet Bayramı'nı idrak ettik. Bütün dinleyenlerimin Cumhuriyet Bayramlarını tebrik ediyor. Bu arada son günlerde yoğunlaşan Balıkesir ve İzmir bölgesindeki depremler ve en son e, maalesef ki Gebze'de çöken bina altından çıkarılan enkazlar sebebiyle de e, başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Evet arkadaşlar, e, tatilde olduğumuz, kapalı olduğumuz süre içerisinde e, endeks genel anlamda Cuma günü itibariyle, geçtiğimiz Cuma'dan bahsediyorum tabii ki, Cuma günü e, C H P'nin kurultay davasının e, iptali ve bu pürüzün ortadan kalkması ile çok ani bir sıçrama yapmıştı. on bir bin iki yüze yaklaşırken e, bu seviyenin ötesine geçemedi. Hafta sonu analizinde on bir bin iki yüzde zorlanma, on bir bin ve on bir bin aşağısına, yani on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz bölgesine doğru tekrardan bir geri çekilmeyi, bir hazım, e, bir dengelenme evresini gündeme getirebilir. Zira burada en önemli unsurlardan bir tanesi de vade sonuna yaklaşıyor olmamızdı. An itibariyle endeksi on bin sekiz yüz yetmiş seksen civarlarında görüyoruz ve on bin dokuz yüz kırk beş seviyesinin üzerine halihazırda çıkabilmiş değiliz. Ee, bunun haricinde altın fiyatlarında hafif bir e, toparlanma eğilimi var ama çok da kayda değer değil. X-Bank endeksi e, nötr diyebileceğimiz bir durumda, holdingler biraz daha iyi görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, Fed'in malumunuz üzere e, vermiş olduğu bir faiz kararı var ve sıfır nokta yirmi beş baz puanlık bir indirim yaptı. Bu indirim sonrasında e, Powell'ın yapmış olduğu açıklamalardaki tonlama e, bir miktar şahin olarak algılandı. Aslında her zamankinden çok daha farklı bir şey söylemedi. İstihdama e, vurguda e, bulundu e, ve e, söz konusu olan e, enflasyonla ilgili mücadelenin devam edeceğine dair e, kararlılıklarını e, gündeme getirdiler. Sonuç olarak sıfır nokta yirmi beşlik bir indirim gündemde e, bulunuyor. Bu indirim sonrasında altın fiyatlarında bir dalgalanma yaşandı ve e, sonrasında altın fiyatları tekrardan bir toparlanma eğilimine girdi. Evet, F E D toplantısını da geride bıraktık ve şimdi önümüzde enflasyon, Türkiye'nin enflasyon verisi olacak. Pazartesi günü e, gelecek olan enflasyon bizim için oldukça önemli. Faiz indirimlerinin kaderini e, belirleyen bir özelliğe sahip. Efendim otuzun altına düşecek mi düşmeyecek mi derken artık otuz iki otuz üçler civarında bir enflasyon ile yılı tamamlayacağımız kanaati ön plana çıkmış durumda. Değerli arkadaşlar, e, enflasyon yani e, ben yine de e, beklenen gibi değil de biraz yüksek geleceğini, yani bu ayda geçtiğimiz ay olduğu gibi bir miktar yüksek gelmek suretiyle yıl sonu hususundaki e, beklentilerin çok da yerini bulmayacağını, hedeflerin tutmayacağı e, zaten belli. Böyle bir tabloyla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Yani iyimser bir enflasyon verisini açıkçası beklemiyorum. Şimdi e, içinde bulunduğumuz durum itibariyle özellikle enflasyonla ilgili olarak beklenti artı vade sonu. Arkadaşlar bu vade sonu kavramı gerçekten çok büyük önem taşıyor. Özellikle endeks kontratlarının da e, Ekim ayı vadesi bitiyor ve Aralık ayı vade açılacak. Dolayısıyla e, pozisyon sahibi olan e, kurumlar e, pozisyonlarını kapatma eğilimi içerisinde olacakları için gerek hisse paylarında gerekse endeks paylarında bu tablo her zaman için endeks üzerinde bir baskı unsuru olmuştur. Zira e, long bulunanlar en yüksek noktalardan kapatmak, short olanlar ise bir şekilde daha düşüklerden kapatmayı düşüneceklerdir. Ama burada vade atlatma dediğimiz kavram, yani yeni vadeye geçerken açılacak yeni pozisyonlar büyük önem arz ediyor. Arkadaşlar bu konuyu e, inşallah bu akşam biraz daha detaylı bir analizle e, izah etmek istiyorum. Şu an itibariyle e, gün sonuna e, yaklaştığımız anlarda endeksin genel bir e, portresini çizmek ve bu önümüzdeki bugün ve de yarın itibariyle söylüyorum, yani Kasım'ın son günleri itibariyle söylüyorum. E, endekste çok önemli bir yukarı yönlü bir atak veya aşağı yönlü bir baskı e, beklemediğimi ve e, söz konusu e, cuma geçtiğimiz cuma itibariyle oluşan atağın şu anda bir dengelenme evresi içerisinde olduğumuzu, Kasım ve Aralık aylarının endeks adına daha olumlu geçebileceğine dair şahsi düşüncemi, şahsi kanaatimi ifade ediyorum. Malumunuz on üç bin on üç bin beş yüz bölgesine kadar endekste e, yıl sonuna doğru bir yükseliş olabileceğini aylardır ifade ediyordum. Hala bu beklentimi muhafaza ediyorum. Beklenen bilançolar var. Bilançoların büyük bir bölümünün bugün e, son günü. Dolayısıyla e, bu bilançolar nezdinde hisse bazlı hareketlilikler olacaktır. Ama bizim özellikle ve özellikle dikkat etmemiz gereken husus on bin yedi yüz elli sekiz yüz bölgesinin aşağısına inmemektir. Zira şurada gördüğünüz cuma gününün yükselişi ama e, ardından e, gelen pazartesi günü sıfır seksen birlik bir gerileme on bin sekiz yüz yirmi üç seviyesi görüldü ve şuradaki on bin sekiz yüz kırk iki e, yüzde altmış bir nokta sekiz noktamız on bin sekiz yüz kırk iki seviyesindeki destek hattımızın üzerinde kalınması büyük bir ehemmiyet arz ediyor. Bu seviye üzerinde kalındıkça endeksin öncelikli olarak hedefinin on bir bin üç yüz otuz bölgesine doğru ana hedeften bahsediyoruz. Burada bir ara hedefimiz daha, e, olacaktır. Bunu birazdan göreceğiz. Bu durumu net bir şekilde, e, gözlemleyebiliyoruz. Arkadaşlar, e, on bin sekiz yüz yetmiş dokuz sekiz yüz seksen seviyesinde bulunuyoruz. Endeksin gerçek anlamda yani, e, on bir bin seviyesi üzerinde tutunma gayretlerinin başlayacağı referans noktası on bin dokuz yüz altmış seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlamamızla mümkün olabilecektir diye düşünüyorum. Yani bugün, yarın, her neyse diğer gün on bin dokuz yüz altmış üzerinde kapanışlar olması endeksin on bir bin üzerine tekrar yönelme, on bir bin yüz elli iki yüz bölgesinde cuma günü zorlandığı direnci aşarak on bin üç yüz dört yüz bölgesine doğru yönelim imkanını gündeme getirebilecektir. on bin beş yüz seviyesi endeks için önemli bir destek konumunda, on bin iki yüz otuzlar ise bir e, alt e, level'daki desteklerimiz olarak görülmekte. E, haftalık anlamda baktığımız zaman e, değerli arkadaşlar, e, evet, haftalık anlamda baktığımız zaman on bin yedi yüz seksen yedi üzerinde, yani on bin sekiz yüz üzerinde kalınmasının ehemmiyet arz ettiğini ifade ediyor. Bu hafta bir buçuk günlük bir haftaydı. Ee, eğer ki olumlu haber akışları da olaydı, belki de bu hafta on bir bin beş yüz şuradaki birinci dirence, e, erişmek, e, adına mümkünat söz konusu olabilecekti. Ama, e, bunu yaşayamadık ve, e, yarın itibariyle de yani olası, e, bir, e, enflasyona dair bir duyum, bir beklenti vesaire şeklinde bir, e, olay söz konusu olacak olur ise belki haftanın son günü, hatta ve hatta, e, piyasanın belki de belli bir bölümünün short konumda oluşu nedeniyle bu shortları kapatabilmek, e, adına, e, büyükler tarafından bir sıkıştırmaya, sıkıştırılmaya maruz kalırlarsa bu durumda da, e, alım yapmak mecburiyetinde olacakları için, e, yukarı yönlü bir eğilim, e, söz konusu olabilir. Ama genel olarak, genel olarak ben Kasım ayına iyi bir başlangıç yapılacağını ve Kasım-Aralık, e, döneminin ise oldukça iyi geçmek, e, noktasındaki ümitlerimi bir kere daha ifade ediyorum. Burada bir kanal grafiğimiz var ve bu kanal grafiğimizde on bir bin yüz otuz yedi seviyesini görüyoruz. Bu seviyenin üzerine çıkıldığı zaman yeniden on bir bin on beş bin arasındaki kanal bandının aralığına girmiş olacağız. Bu band aralığına girilmesi ve bu bandın destek olarak tanımlanmak suretiyle, tanınmak suretiyle, e, yukarı yönlü, e, eğilimlerin devamı büyük bir önem arz ediyor. Haftalık, e, gö-, görünümümüz itibariyle Haluk göstergesinin ise yeşil konumda ve oldukça dik bir şekilde, e, olumlu bir tavır içerisinde olduğunu görebiliyoruz. E, Ve arkadaşlar bankacılık endeksi diyelim. Malum bankacılık endeksi de haftalık bazda olumlu bir konumda Haluk göstergesi itibariyle ve bankacılık endeksinin değerli dostlar e, şuradaki on altı bin iki yüz seviyesinin üzerine çıkabilmesi gerekiyor. Bu seviye üzerine çıkılması durumunda on sekiz binler hedef olabilecektir. Zira on altı bin aşağısındaki görünüm bankacılık endeksi adına, e, çok da, e, hoş veyahut da, e, tatlı bir görünüm olarak değerlendirilmiyor. Sevgili dostlar, bu da, e, aylık, e, grafiğimizdir ve aylık grafiğimizde, e, Fibonacci değerlerimizi ifade etmişiz ama burada, e, özellikle vurgulamak istediğim nokta on bin dokuz yüz elli yedi seviyesi Ekim ayının pivot değeridir. Zira biz de on bin dokuz yüz altmışın üzerindeki kapanışların, e, oldukça olumlu olabileceğini, e, biraz önce ifade ettik. Bu seviye üzerinde kalındıkça on bir bin altı yüz elliye kadar gidilebilecekti ama şu anda yaklaşık, e, bir günlük, e, bir buçuk günden bile az bir zamanımız var Ekim ayının tamamlanması için. Arkadaşlar bir fikir olması bakımından söylüyorum. Eğer ki biz, e, bugün, e, Ekim ayının son günü olsaydı ve bu rakamlarla, bu seviyelerle, e, bu değerlerle biz ayı tamamlamış olsaydık, önümüzdeki ay için yani Kasım ayı için ana değerlerimiz ne olacaktı? on bin yedi yüz altmış dokuz, on bin yedi yüz yetmiş seviyesi yine benzer bir şekilde, e, geçen ay olduğu gibi, e, destek noktamız, pivot noktamız kritik bir, e, e, seviyemiz olarak ortaya çıkıyor. Aşağıda ise on bin iki yüz seksen seviyesi bir sonraki önemli desteğimiz olarak bulunuyor. E, on bir bin dört yüz seksen yedi veya biz buna on bir bin beş yüz diyelim. Sonrasında on iki bin, sonrasında ise on iki bin yedi yüz seviyeleri, e, Kasım ayı adına endeksin, e, dikkat edilmesi gereken yukarı yönlü ataklarında bu bahsetmiş olduğum seviyelere yaklaşımları bir defada geçmekle zorlanabilir belki ama işte bu geçemiyor olması durumunda nereye kadar gevşeyebileceği ve ardından geçtikten sonra yeni hedefinin ne olabileceği konusunda net olarak on bir bin beş yüz, ortalama olarak diyelim daha doğrusu on bir bin beş yüz, on iki bin ve on iki bin yedi yüz seviyeleri şu an itibariyle tahmini değerler olarak görülmekte. Evet, an itibariyle yine Bank of America, e, sahnede. E, totalde bir nokta üç milyon, e, civarında bir, e, para çıkışının olduğunu görüyoruz ilk beş kurum nezdinde. E, Bank of America'nın iki nokta iki milyon civarında bir, e, satışı mevcut. Onun arkasından Info ve Gedik geliyor ve, e, en çok, e, para girişi, e, pardon, e, alım yapmakta olan kurum nezdinde baktığımız zaman ise Garanti Yatırım'ın bir milyar T L civarında bir alımının olduğunu görüyoruz. Sonrasında Tera ve Q N B e, yer almakta. Diğer kurumlar nezdinde baktığımız zaman bir nokta dört milyonluk satışa rağmen e, burada e, alıcılar nezdinde iki nokta yedi buçuk e, civarında bir seviye var ki e, bu durumu olumlu değerlendirebiliriz. Bir taraftan e, satış yapılırken diğer taraftan da e, önemli e, alımların olduğunu, geri plandan alımların olduğunu e, düşündüren bir tablo ile karşı karşıya bulunmaktayız. Değerli arkadaşlar, şimdilik hoşça kalınız diyeceğim. Ee, umuyorum ki akşam vaktim olursa daha ayrıntılı ve detaylı, özellikle viop adına e, hangi sinyalleri alabileceğiz e, ve e, önümüzdeki ayın hangi kritik değerleriyle ilgili e, beklentiler içerisinde olabileceğimizin detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalınız, saygı ve selamlarımla.